Tarih döndü, yükseliş başladı dediğimizde şaka yapmamıştık. Yapamazsınız dediler, en iyisini yaptık. Tüm dünya bizim yaptığımız yerli ve milli SİHA'ları konuşmaya başladı. Türk yapımı silahlı insansız hava araçları dünyayı birbirine katıyor. Son olarak da Azerbaycan için giden Türk SİHA'ları Ermenistan'ı bozguna uğratarak adını dünyaya tekrar duyurdu. Çünkü Rus yapımı savunma sistemlerini bile havaya uçurmuştuk. Türkiye'nin SİHA ve İHA teknolojisinde elde ettiği teknolojik atılım, dünya medyasının manşetlerinden düşmüyor. Yerli ve milli imkanlarla son teknolojiyle geliştirilen uçan savunma sistemleri, Akıncı, Aksungur ve Alpagu savunma sanayinin gücüne güç katmaya hazırlanıyor. Türkiye son yıllarda yerli üretim silah ve mühimmat sistemi envanteriyle savunma sanayi devi ülkeler devi listesinde üst sıralara tırmandı. Türkiye'nin en iddialı olduğu insansız hava araçları kategorisi olarak görülüyor. Amerikan Forbes dergisi yakın gelecekte envantere girecek olan Akıncı, Aksungur ve Alpagu ile ilgili olarak Türkiye'nin düşmanlarının zor günler yaşayacağını yazdı. Öte yandan Bayraktar Akıncı'nın Türk güvenlik güçlerine sağlayacağı istihbarat, gözetleme ve hedefleme imkanlarıyla gelecek 10 yılın oyun kurucusu olacağı öngörüsünde bulunuldu. Son olarak Azerbaycan'ın Karabağ'daki başarısına büyük katkı sağlayan Türk İHA ve SİHA'ları tüm dünyanın dikkatini çekti. The Economist dergisi de Türkiye'nin Dağlık Karabağ çatışmasındaki rolüne ilişkin bir haber yayımladı. Yazıda, Türkiye yapımı silahlı insansız hava araçlarının Azerbaycan ordusu tarafından etkin biçimde kullanıldığı vurgulanıyor ve savaş uçaklarından daha düşük maliyetli SİHA'ların çatışmaların seyrinde belirleyici hale geldiği yorumu paylaşılıyor. Azerbaycan ordusunun cephede bozguna uğrattığı Ermenistan'la ilgili ABD basınında dikkat çeken bir yazı yer aldı. Foreign Policy'de yayınlanan Azerbaycan Dağlık Karabağ'da üstünlük kurdu başlıklı yazıda Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın yalnızlığı anlatıldı. Yazıda, Ermeni güçlerinin işgal ettiği Azerbaycan topraklarında çatışmaların yeniden başlayacağının önceden belli olduğu belirtildi. Temmuz ayında Azerbaycan'ın kuzeybatısında 4 gün süren çatışmaların yaşandığı, ancak bunun bugünkü çatışmanın nedenini oluşturmadığı kaydedildi. Gerginliğin 1980'lerde Azerbaycan topraklarına Ermenistan tarafından el konulmasıyla başlandığı anımsatılarak şu görüşler aktarıldı.
Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, milliyetçi söylemlerle müzakereyi reddederek kendine fazla güvendi. Putin onu kurtarmaya gelmiyor. Çatışma tırmanırken Paşinyan'ın Vladimir Putin sorunu var. Paşinyan muhalefetteyken Ermenistan'ın Rusya'ya bağımlılığını ve Rusya'nın Ermenistan'ın zayıflığı ve izolasyonundan faydalanmasını eleştirdi. Sonuç olarak Putin, Paşinyan'a pek sempati duymuyor. Rus medyası ona her zaman nazik davranmadı. Rusya, Minsk grubu eş başkanı olarak Gümrü'de 3000 askeri barındıran bir askeri üssün yanı sıra başkent Erivan yakınlarındaki hava üssüne sahip olmasına rağmen Ermenistan'a açık siyasi ve askeri destek vermekten kaçınarak siyasi dengesini sürdürdü. Türkiye, Azerbaycan'ın işgal edilen toprakları geri alma mücadelesine her zaman siyasi ve askeri destek verdi. Nitekim Azerbaycan'ın satın aldığı Türk insansız hava araçları olayları Azerbaycan lehine çeviren önemli bir faktördü. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki yakın bağlar göz önüne alındığında Paşinyan, Türkofobi kartını oynadı. Bunların hepsi bir çaresizliği ele veriyor gibi görünüyor. Rusya, Paşinyan'ı istediği kadar güçlü bir şekilde desteklemeyi reddediyor. Dünya genelindeki Ermeni diasporası ona yardım edemedi. Ermenistan'ın Yukarı Karabağ'daki 30 yıllık işgalini sonlandırmak için harekete geçen Azerbaycan'a Türk iş dünyasından destek geldi. Azerbaycan kökenli iş adamı Bayram Tanrıverdi, Azerbaycan için destek çağrısında bulunmuştu. Sosyal medyada büyük yankıda uyandıran Tanrıverdi'nin Azerbaycan çağrısına birçok kişi destekte bulundu. Konuyla ilgili sosyal medyadan Can Azerbaycan grubu oluşturarak Azerbaycan'a gönül verenleri topladıklarını dile getiren Tanrıverdi, Azerbaycan'ın maddi bir desteğe ihtiyacı yok. Artık eskisinden güçlü ve kendi göbeğini kendi kesebilir. Ancak bizler bu destekle manevi olarak da yanlarında olduğumuzu göstermek istiyoruz. Tarihsel olarak sorumluluğumuzu yerine getirip dedelerimizin de borcunu ödemeye çalışıyoruz dedi. Azerbaycan gönüllüleriyle 52.350 dolar topladıkları belirten Tanrıverdi, Azerbaycan'ın maddi hiçbir desteğe ihtiyacı yok. Onlar eskisinden daha güçlü olduğu gibi kendi göbeğini kendi kesebilir. Ancak tarihsel bir sorumluluk gereği dedelerimizin borcunu ödemek istiyoruz. Tıpkı milli mücadelede maddi ve manevi tüm desteğiyle TBMM hükümetinin yanında olan Azerbaycan gibi. Biz de bu haklı davada kardeş Azerbaycan'ın yanında olmak istiyoruz dedi. Tanrıverdi, toplanan paranın Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın silahlı kuvvetleri için oluşturduğu yardım fonuna aktarıldığını kaydetti. Bunun için iş adamı Ali Şair ve Davut Göktaş'la birlikte Ziraat Bankası yetkilileriyle de görüşen Tanrıverdi, Ziraat Bankası yardım için toplanan paranın aktarılmasında hiçbir masraf ücreti almadı. Buradan Ziraat Bankası ve yetkililerine kendim, Can Azerbaycan grubu ve Türk milleti adına tekrar teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Azerbaycan'a desteğin sadece şiir ve marşla olmayacağını belirten Tanrıverdi, tıbbi ve gıda malzemeleri için yaptığı kampanyanın yankı bulmasından duyduğu memnuniyeti dile getirerek, yardımın biri de bindir, bini de. Biz Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Yıllar önce onlar bize destek oldu. Şimdi sıra bizde. Gün mücadele günüdür. Gün Türk'ün birlik olma günüdür. Bu yüzden Azerbaycan'ın yanında olmak son derece mühimdir dedi. Tanrıverdi ayrıca A. Şemsettinov'un Kurtuluş Savaşı yıllarında Türkiye-Sovyetler Birliği alakaları kitabının bir bölümünde bulunan hadiseyi hatırlatarak, kardeş her zaman kardeşinin elinden tutar dedi. Tanrıverdi, A. Şemsettinov'un kitabından şu bölümü paylaştı. Mustafa Kemal Paşa, 3 Mayıs 1920 günü Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya yazdığı bir mektupta, devlette hiç para kalmadı. Şu an içeride para temin edebileceğimiz bir kaynak da yok. Başka kaynaklardan para temin edinceye kadar Azerbaycan hükümetinden borç para alınmasını temin etmenizi rica ediyorum diyordu. Kazım Karabekir Paşa isteği Azerbaycan hükümetine iletti. Bu istek Azerbaycan Sovyet Sosyalist Halk Cumhuriyeti ile Ankara hükümeti arasındaki ilk resmi temastı. 1921 yılı içinde Nerimanov'un şahsi emriyle Azerbaycan Dışişleri Bakanı Mirza Davud Hüseyinov kazanılan 1. 2. İnönü Savaşları münasebetiyle çektiği telgrafta, kazanılan bu büyük zaferlerden dolayı Türk halkını Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti adına kutluyoruz diyor ve bu büyük zaferin şerefine Azerbaycan halkının yardım için 30 sistern petrol, 2 sistern benzin, 8 sistern kerosin gönderdiğini bildiriyordu. Aynı yılın Mayıs ayında Azerbaycan Devleti, TBMM hükümetine 62 sistern petrol gönderdi ve bundan sonra savaş bitinceye kadar aynı değerde petrol ve 3 vagon dolusu kerosin göndermeyi taahhüt etti. Bu taahhüdün dışında 1922 yılında Batum yoluyla Azerbaycan 9000 tondan fazla kerosin ve 350 ton benzin gönderdi. Mustafa Kemal Paşa, 1921 yılında Nerimanov'a bir mektup yazarak borç para talep etmişti. Bu mektup 17 Mart 1921 günü Büyükelçi Nerimanov'a ulaştırdı. Nerimanov derhal 500 kilogram altın gönderdi. Bunun 200 kilogram devlet bütçesine, kalanı ise mühimmat ve silah için kullanıldı. Daha sonra Nerimanov Rusya'dan aldığı 10 milyon altın rubleyi Ankara'ya gönderdi. Bu yardımlarla savaş içindeki ülkenin durumunda belirgin bir düzelme oldu. 23 Mart 1921'de Azerbaycan hükümeti talep etmediği halde Türkiye'ye Azerbaycan halkının hediyesi olarak 30 sistern petrol, 2 sistern benzin, 8 sistern yağ gönderdi.
Nerimanov, Mustafa Kemal Paşa'nın yazdığı mektuba yazdığı cevabı mektubunda her gün kazanılan başarılarla Türk halkının emperyalizmden kurtulma günlerinin yaklaştığını, bu yüzden kahraman Türk halkını kutladığı yazıyor ve sonra ilave ediyordu. Paşam, biz Türk milletinde kardeş kardeşe borç vermez. Kardeş her zaman kardeşinin elinden tutar. Biz kardeşiz. Her zaman elinizden tutacağız ve tutmaya devam edeceğiz. Öte yandan Türkiye'deki Azerbaycanlı İş Adamları Birliği TAİP bağış kampanyası başlattı. Kampanyaya hem bireysel hem de kurumsal olarak bağış yapmak mümkün olacak. Türkiye'deki bağış kampanyasının bir benzeri dünyadaki Azeri ve Türk dernekleri tarafından bulundukları ülkelerde de başlatıldı. TAİP Genel Koordinatörü Aygun Aliyev, TAİP'e yapılacak tüm bağışların Azerbaycan ordusu için Savunma Bakanlığı'na aktarılacağını söyledi. Aliyeva, Türkiye'deki dernek ve iş adamı organizasyonlarına bu bağış kampanyasını duyurduğumuzda çok yoğun bir destek geldi. Bağışçılar hem bireysel hem de kurumsal olarak parasal destek sağlıyorlar dedi. Aliyeva, Türkiye'deki iş adamı dernekleri ve kurumlarının Ermenistan Silahlı Güçlerinin 27 Eylül 2020'de Azerbaycan'ın Yukarı Karabağ bölgesinde ateşkesi ve uluslararası hukuku ihlal ederek ağır silahlarla Azerbaycan sivil yerleşim yerlerini ve askeri birliklerine hedef alan saldırılarını en güçlü şekilde kınayan bir de bildiri yayımladığını söyledi. Bildiriye 7 iş adamı örgütünün imza attığı bilgisini veren Aliyeva, bu desteklerin Azeri Türklerine güç verdiğini kaydetti. Bildiride şu ifadelere yer verildi. Uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru müdafaa hakkı çerçevesinde halkını ve vatanını korumak amacıyla verdiği çaba karşısında tüm gücümüz ve imkanlarımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Ermenistan, Azerbaycan'ın Yukarı Karabağ ve çevresindeki topraklarını yıllardan beri işgal etmekte ve var olan çatışmaya yeni boyutlar eklemekte olsa da bu alçak saldırılar başarısızlığa uğramaya mahkumdur. Ermenistan hatalı bir yoldadır. Ermenistan'ın hak ve hukuku hiçe sayan bu hain saldırı karşısında Azerbaycan devletinin ve Azerbaycan ordusunun alacağı her kararın arkasında olduğumuzu, bölgede insani dramlara mani olmak için işgalci Ermenistan'ın Azerbaycan'ın öz yurdu olan topraklarından kayıtsız ve şartsız derhal çekilmesi gerektiğini bildiririz.